Aslan! Aslan!
İşi ben tutayım ya. Yalnız kalmışım
Ekibimiz kenarda.
İsa neler
Gerçek.
Ben de çok küçük yaşlarda sokakta su sattım, limonata sattım, tarlada amelelik de yaptım. Ee, eksi otuzlarda, eksi kırklarda e, beş kilometre, altı kilometre yürüyerek gider spor yapar, sonra döner.
Ocak, Ocak değil.
Şubat.
Eylül, Eylül'den sonra ne geliyor?
Eylül.
Oradan gelmiyor.
Eylül. Kasım.
Eylül, Eylül'den sonra ne geliyor? Ha bir dakika, Eylül, Eylül.
Ben de bilmiyorum, sayma ayları.
Evet, Eylül'den sonra geliyor. Ne?
Geç.
Olmaz her elimiz ortak, bize zaman ilaçlarını unutup da bir oluruz yerine ya bu yanına kim inanacak?
The ending and there's no ascending rise. Oh, that I was standing was told by other youngsters. In my well, sunset beneath the earth.